İçişleri Bakanlığı'nın İstanbul Büyükşehir Belediyesi için başlattığı teftişin yankıları sürüyor. Türk Gün gazetesine konuşan MHP lideri Devlet Bahçeli, İmamoğlu suçluysa görevinden alınmalı dedi. Ayrıca işe alınan teröristler İstanbul'un şehir suyuna zehir karıştırsalar ne yapacağız diye de sordu.
Görev sahası İstanbul'la sınırlı olan bu belediye başkanının amacı nedir? Varmak istediği yer neresidir?
MHP lideri Devlet Bahçeli, İçişleri Bakanlığı'nın İstanbul Büyükşehir Belediyesi için başlattığı teftiş hakkında konuştu. İddialar doğruysa Büyükşehir Belediye Başkanı İstanbul'a ihanet etmiştir. Bu ihanet cezasız kalamaz dedi.
Gözümüzden kaçtığı sanılmasın.
Bunlara göz yuman, bunların işe alınmasına onay veren suç işlemiş sayılmayacak mıdır? Bu kanunsuzluk, bu hıyanet hiçbir kalıba sığmayacak kadar ciddidir. Terör örgütüyle iltisakı olanları belediyeye alanların bu fiilleri sabit görülürse başta Büyükşehir Belediye Başkanı olmak üzere hiç kimsenin gözünün yaşına bakılmamalıdır. Suçluysa elbette görevden alınmalı, Büyükşehir Belediye Meclisi de yeni başkan seçmelidir. Bu işin şakası yoktur.